Flormar'ın Sheer Up yirmi iki numarasını deniyoruz. Dudak kalemi olarak e, Reveal Me'nin on bir numarasını da sürüyorum. Rengi böyle kırmızı tonlar, yani kiremit kırmızı arası bir rengi var. Bence güzel gözüküyor. Günlük kullanıma da uygun olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi dudağımda deneyelim. Sürümü kolay hani ama uzun süre kalır mı bilemedim. Daha çok lip, renkli lip gloss gibi bir şey. Ama beğendim. Yani ilk izlenimim güzel, rahat sürülüyor. Renk olarak da yani rengini verebiliyor. Bu iyi bir şey. Siz beğendiniz mi, yorumlara yazınız.